Harun ÇELİK kimdir? Hem baba hem anne tarafından Trabzonlu olan Harun Çelik, 1972 yılında Samsun'da doğdu. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik bölümünü bitirdi. Çeşitli radyo, gazete, televizyon, dergi ve ajanslarda çalıştı. Uzun yıllar Pakistan, Hindistan, İran ve Afganistan'da gazetecilik yaptı. Gazetecilik mesleğinin tüm birimlerinde muhabir, editör ve yönetici olarak görevler üstlendi. Uzun yıllar Başbakanlık muhabirliğinin yanı sıra canlı yayın televizyon programları hazırladı ve sundu. Çelik'in yayınlanmış eserleri arasında Uzaktaki Yakın Ülke Pakistan, Bize Her Yer Trabzon, İşgalci, Kuzeyli Yazılar, En Büyük Hacı Bizim Hacı, Aslı Gibidir, Muzungu, Kısa Donlu Beyaz Adam ve Altın Kafes bulunmaktadır. Çelik, uluslararası birçok belgeselde de görev almıştır. Yazarımız, dünya ve Türk Edebiyatı'na ait yaptığı okumaları YouTube'da Harun Çelik kanalında paylaşmaktadır. Harun Çelik, Ali Haydar, Münevver Sultan ve Masume Zeynep'in babasıdır.